Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve Spider-Man güncellemesiyle karşınızdayım demek isterdim ama pubg Mobile her zaman yaptığı gibi, her iki güncellemede bir yaptığı gibi bizi ters köşe yaptı ve bu gece güncellemeyi getirmedi abi. Global pubg Mobile Instagram hesabına baktım. Hemen şöyle bir SS bizi karşılıyor. Hemen bakalım dostlar ne diyor burada. Diyor ki See Spider-Man swing into the
This alcohol is night. The person in alcohol.
bilmem ne bilmem ne diyor işte.
Evet, İngilizcenin bittiği yer ama.
<laughs>
<laughs> Bravo.
Bu arada kaldı burada arkadaşlar.
Devamı yok.
Beraber bahsedeceğiz bu mevzulardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Spider-Man güncellemesi bugün gelecekti. Hatta beta'da hani her şey o kadar artık şekillendi ki ben artık dedim ki hani bunu böyle atmayayım da artık oyunda görürüz dedim. Ne de olsa bugün gelecek diye yapıyordum bunu. Fakat bir aksilikten dolayı iptal olmuş ve 14'üne ertelenmiş. Ve tabii biz hemen araştırmalarımıza başladık. Lan bu niye böyle oldu falan. Bir şey fark ettik. Ayna modu bildiğiniz gibi artık bitti dostlar. Onu böyle artık sevgiyle anacağız. Büyük ihtimalle yine benim beta'dayken gösterdiğimde bravo deyip oyuna geldiğinde bayıldığınız bir moddu değil mi? İtiraf edin şimdi. Ayna moduna artık veda ettik dostlar. Şunu göstereceğim size çok kısa hemen. Bakın normal Erangel'da artık ayna modu olmadığından normal Erangel'a girdiğimizde bu iki gün boyunca şöyle bir haberler bizi karşılayacak. Bakın burada haberler var. Ne diyor? Karl oku bakayım. Warning. Aşağısında ne diyor?
Warning diyor, warning değil o. Allah'ım ya Rabbim.
Oğlum warning diye okunur o. Mal! Oku orayı.
Hayır, warning bu, hayır.
Aşağıya oku. Ne diyor aşağıda? Çabuk söyle.
Ne diyor? Spider-Man is coming. İşte tarih yazıyor.
Tamam, ne zaman yani?
Vallahi onu bilmiyorum.
Oğlum.
Ayın 14 işte.
<laughs> Arkadaşlar 2 gün sonra Spider-Man diyor.
<laughs>
Burada diyor artık diyor Erangel'a diyor iniş yapacak diyor. Bu kardeşimiz de beni tanıdı herhalde. Lobi çekelim. E tabi dostlar böyle ters köşe olunca biz de güncellemeyi <laughs> çekmek için böyle sabaha kadar bekleyip ters köşe kalınca hasta hasta ortada kaldık ve ben tabi hemen araştırmalarıma koyup birkaç Spider-Man kasası buldum oyuna gelecek. Hatta bu premium sandık falan galiba. İçerisinde Spider-Man seti var, işte efendime söyleyeyim Spider-Man motosikleti var falan, baya baya güzel. Onları inceleyeceğiz birlikte. Ayrıyetten yeni sezon Royal Pass'ımızı da bir gözden geçireceğiz. O zaman sizler like'lar atarken dostlar biz de başlayalım. Şimdi şöyle bir Lucky Crate'imiz geliyor Carl. Görüyor musun bunu?
Görüyorum.
Bak şu sağdaki şeyler sence niye karakter gibi böyle kart gibi? Bak bu mesela bu bir set. Ha bir dakika, set ve artı ses paketi öyle mi? Bu arada bence ses paketi, başka ne olacak ki o kartlar?
Onlar ses paketi mi? Kardeşim bir indirse de bir görsek ya.
Geliştirilebilir set olacak hali yok ya.
Yani.
Bence o inmez. O öyle bug'da kalmıştır. Bak şimdi şu sete bak. Bir de destansı ha bu.
Üf. Bu güzel. Bak bu hoşuma gitmedi değil.
Evet evet.
Bu güzel.
<laughs> Ama şey ne derler ona? Bu omuzları çok geniş oğlum ya. Her şeyi güzel de.
Evet.
Değil mi dostlar?
İp ince.
Sizler de lütfen yorumları belirtin. Aynen ip ince güzel ama omuzları böyle hayvan gibi yapmışlar yani. Ben anlamadım. Bu arada bunların Spider-Man'i izlemiş miydin sen Karl?
Yani gittik sinemasına gittik ya.
Var mıydı böyle karakterler falan? Bunların eğer yoksa Bunun Spider-Man'le bir ilgisi yok bunların.
Vallahi hatırlamıyorum ya.
Ama birazdan arkadaşlar Spider-Man seti getiriyorlar.
Yok bu arada. Böyle bir şey yoktu.
Bu arada şey, Spider-Man setini ambarcı gibi, hani böyle ambarcı gibi tasarlamışlar. Ambar kıyafeti gibi. Bence bayağı tatlı olmuş. Bakalım sen beğenecek misin? Bak geliyor. <laughs>
İyi iyi.
Nasıl?
Birebir aynısı.
<laughs> Oğlum şimdi sen bir dakika gelip direkt şey mi bekliyorsun böyle?
<chuckles>
Birebir örümcek adam kıyafetini bekliyorsan.
Ya biraz daha gerçekçi olabilirdi ya.
Oğlum şu an bu ne biliyor musun? Spider-Man'in yataktan yeni kalkmış hali. Bu, bak ama bak motosikletine.
<chuckles> Oy.
Bu geliştirilebilir Spider-Man motosikleti.
Abi bu neymiş?
Anasının.
Ben oradaki geliştirilen yerim.
Ananı avradını.
Oradan benden geliştiriyorsun benim üzerimde.
He. <chuckles>
Şaka. Arkadaşlar geliştirebilir ama değil ama çok geliştirilebilir motosikletten çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim.
10 numara.
Bu arada bakın şunu da söyleyeyim. Tamam, bir önceki hani pijama Spider-Man seti bence de çok çok güzel değil ama bence onun şeyi de gelebilir bu arada. Net tamamen Spider-Man kıyafeti olanı da gelebilir. Ama şu an onunla ilgili bir belirti yok. Bakın bu da bu ne derlerdi ona?
Kafası.
Hayır oğlum bak şu seti görüyor musun?
Oy.
Bu set Spider-Man'in rakibinin seti.
Bu ne ya böyle?
<laughs> Spider-Man'in baş düşmanının seti. Bionic Surgeon. Bunu biliyor musun sen? Filmde izlemedin mi oğlum?
İzledim de böyle bir düşmanım vardı.
<laughs> Ben bu arada dostlar filmine gitmedim. Karlı trollüyorum şu anda. Yani şey...
He. Hayır ben de mala bağladım lan, böyle bir şey mi vardı acaba?
<laughs> İzlediği filmi kendine... Oo baksana şu sete ya. Bak duruşu.
Bak bu da güzel. İp ince abi.
Evet duruşuna bak. Spider-Man güncellemesiyle birlikte gelecek kasalar dostlar tamamen böyle şey, ne derler ona, ince setlerden oluşuyor. Ama ve lakin şunu da söyleyeyim. Bak şurada bir değişik bir emoji var, görüyor musun?
Evet.
Yani bütün setlerde böyle değişik bir işaret var.
Evet.
O ne? Onu çok anlamadım. Renksiz bunlar bir de. Değil mi? Mesela bak efsanevi falan olması lazım. Değil yani. Şey böyle.
Harbi lan niye öyle?
Niye öyle?
Bak alttaki iki tane öğe destansı ama.
Acaba bunlar özel Spider-Man kartıyla falan mı alınacak? Öyle şeyler gelebilir ha bu arada. Yani ücretsiz bir şekilde alınacak şeyler gelebilir diye düşünüyorum.
<chuckles>
Yani bilmiyorum. Tamam.
PUBG Mobile gene kazanacak ya. Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar bu da Spider-Man M4.
M4.
<laughs> Tamam devam edeyim.
<chuckles> Nobody Spiderman. Spiderman.
Arkadaşlar bu arada ekranda çıkan setlerden en beğendiğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve şunu da söyleyeceğim. Twilight Village Pen diyor lan. Alacakaranlık şeyi. Heh bak geldik konumuza. Yeni bir ölüm mesajlı AKM'miz var abi. Bu AKM Spider-Man'e bakacağım da yine atamıyorum.
Yakacak.
Ama baksana şuna. Bu ne böyle?
Oy. Bir daha bassana dur.
Oğlum sen izlemedin mi filmde bu AKM geliyordu şeye, polise? <laughs>
Ne alaka?
Oğlum ben şey anlamadım. Sen filmi izlemene rağmen nasıl bu dediklerime kanıyorsun? Bak ölüm mesajına bak.
İzledim abi. 3 tane Spider-Man oluyordu filmde.
Ölüm mesajına bak. Yandan Greyfurt çıkıyor. <laughs>
<laughs> Spider-Man AK.
Böyle bir öldürme mesajlı yeni AKM'miz gelecek dostlar. 1.8 güncellemesiyle birlikte bunların hepsi oyunumuza eklenecek. Yaklaşık 5-6 gün sonra bildiğiniz gibi dostlar sezon da yenileniyor ve yeni Royal Pass'ımız var ya, bu sefer biraz kopya çektim Karl. Sana, o bu arada oğlum bu ne böyle oğlum?
Ne geliyor? Kardeşim bildiğin Kalaşnikov'a benziyor ya.
Susturucusuyla falan çok, susturucusuyla falan bayağı güzel oluyor ya bu arada.
Parası da güzel hocam.
3x falan evet tabi.
<laughs> Yavaşla.
Yani 4x'i 2000 UC miydi onun? Evet yani.
<laughs> Sence ne kadar gider abi?
<laughs> Oğlum o uzatılmış şarjörün boyu ne öyle? Bir dakika bak bak. <laughs> Bu ne oğlum?
<laughs>
3 metre şey. Ne dedin sen?
Ne kadar gider komple?
Ne böyle bu halle mi?
Fullesek.
Vallahi bir 30.000 falan gider en az.
He. Fullemesek daha iyi bence. Niye fullüyoruz ki?
Abi baksana ama şey bu.
O ne lan?
<laughs> Kanguru, aynen kanguru.
Neydi bu? Kanguru kanguru.
Evet bir tane de Steampunk Thompson. Hele şükür Thompson'a bir ölüm mesajlı.
Oo.
Bak daha önce Noel'li Moel'li bir şeyler gelmişti. Bilmezsin sen belki de hani bu ilk zaman.
Ben biliyorum. Nasıl bilmiyorum. Yeşilli meşilli kırmızılı bir şeydi.
Ha aynen. Ondan sonra da hiç gelmemişti ve benim hesabımda bir ölüm mesajlı Thompson deseni yok.
Allah Allah. Dasani yoktu.
<laughs>
Evet. Şimdi olacak. <laughs> Bende de yok.
Ölüm mesajını bir görelim bunun. Bakmadım bunların mesajını, bilmiyorum.
Hadi bismillah. Diğeri kadar güzeldir inşallah. Hadi tükür oraya.
Verdin artık.
Ama sade bu ya.
Yok ya, diğeri çok güzel ama Karl bak bu.
Diğeri çok güzel. Evet.
Evet bu kesinlikle diğeriyle yarışamaz. Yani hiç ise bizim düşüncemiz dostlar o yönde şu anda. Ulan şu Spider-Man bugün gelseydi de bugün oynuyor olsaydık be.
Biliydim böyle olacağını ya. Kardeşim yarın oynarız ya.
Neyse dostlar neyse 14'ünde gelsin. Yarın değil oğlum. Yarın da değil, öbürsü gün.
Ha 14 pardon arkadaşlar.
Ya.
2 gün sonra.
2 gün sonra arkadaşlar buluşacağız, merak etmeyin. Ondan sonra da Jujutsu Kaisen güncellemesi gelecek bildiğiniz gibi. Kal çok sever öyle animeleri.
Anime, hentai, hinata, hyuga ne biliyorsam hepsini sayarım.
Ve dostlar karşınızda M8, bak yanılmıyorsam düzeltin, M8 Royal Pass. Bu Royal Pass içerisinde beğendiğim 2-3 tane çok çok güzel şey var bu arada, onu söyleyeyim. Canı gönülden ulan bu bayağı iyi olmuş diyebiliyorum ki tam olarak hazır halde değil. Bu arada bu şu an bu gördüğün Kal biliyorsun bu değil yani.
Yani olmaması lazım.
Bu değil. Bu arkadaşlar bu şu anda hani şey bug'a giriyor ya, o yüzden bu bug'da niye 500 saat buna bakıyoruz şu an bilmiyorum. Ha, şimdi şöyle bir ücretsiz emojimiz var. Bak bu 15 seviyede gelen ücretsiz emoji. Bu arada arkadaşlar Royal Pass 5 gün sonra yenileniyor. Hatta sezon komple yenileniyor değil mi yanılmıyorsam? Yani sezon komple sıfırlanıyor.
Yes.
Yeni Royal Pass'la birlikte yeni sezonumuz geliyor. Haberiniz olsun 5 gün sonra. Yani 17'sinde. Yanılmıyorsam evet 17'sinde olacak. Spider-Man güncellemesinden 3 gün sonra yeni sezon geliyor.
O zaman kardeşim bir dakika. Bu videoya özel yok mu 30 tane RP çekiliş yapman?
Oğlum niye bu videoda yapayım? Sezon gelince yapacağız ya. <laughs> Aa bak bu arada.
Yo şimdiden başlat.
Bak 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 Karl bak. Ambarcı şeyi hoodiesi yeni.
Lan yürü git.
Göre ambarcı sweatshirt.
Ya Vural abi niye her gördüğünü ambarcı seti diyorsun ya?
<laughs> Oğlum nasıl değil?
Değil değil.
Bunun altına bir tane şey giy. Şort.
Yok olmaz.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben bunu çok beğendim. Ben bunu altına şortla, altıma Converse ayakkabıyla giyerim kardeşim karakterim üstüne, onu söyleyeyim. Bu arada bu videoya özel Royal Pass çekilişi çok istiyorsan sen verebilirsin. <laughs>
Annem çağırıyor bir dakika. <laughs> Şimdi olmaz.
Şaka bir yana arkadaşlar, zaten 3-5 gün kalmış. Yani sezon başında yapıyoruz diye şu anda önce gerek yok. Bak emojiye bak. Emoji izle. Nasıl? Cowboy.
Tü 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 tü. Çok iyi. Sonda da kalp yapıyor.
Çılgın cowboy emojisi ve sonrasında da kalp geliyor. Emoji gayet güzel. Bu emojinin niye geldiğini de birazdan anlayacaksınız. Şöyle bir 35 seviyede gelen ücretsiz bir şekilde alacağımız UMP deseni var. Bu ücretsiz desenler hep niye hafif makinede geliyor? Ben bunu düşünüyorum bu arada bir yandan ya bu ara.
<chuckles> Neden yani?
<laughs> Gerçi UMP bence bu ara oyunun en iyi silahından birisi olabilir yani.
Artı bir.
Yanında bir tane de AR taşıman gerekiyor yani.
M4 artı işte UMP.
Evet, UMP artık KNT olmuyor. Sarmıyor öyle, yemiyor yani. Ve karşınızda bir kafası bu değil bu arada, onu söyleyeyim bir dakika.
Tamam.
<laughs>
Gel artık.
Dur bir dakika, kafası o değildi ama.
Gel.
Kafası bu değil ya. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar bu da full level, yani 50 level max seviye kıyafetimiz ama şu kafa, heh, bak. Nasıl?
Üf, çok tatlı karı.
Bu arada bunun özel kafalığı da olabilir. Onu da söyleyeyim. Bu şapkasını çıkarttığındaki hali. Yani sen kafana hiçbir şey takmazsan.
Çok iyi.
Bu yeni kardeşim full Royal Pass setimiz. Ben beğendim bu arada. Gayet güzel. Lüle lüle böyle şeyleri var. Bak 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 şuna bak ya. Çok tatlı değil mi?
10 numara bu arada.
Aynen.
Karakterin yüz tipi çok iyi ya.
Bak. Ha.
Onu başardım.
Oğlum karakter oğlum o hep var zaten ya. Bu arada bunun içerisinde o 4. sezonun artık yüzünü getirsinler ya. Var ya o renkli gözden.
Ay bak gene aklıma geldi. Saç sakal yüz göz.
Bu arada gelme ihtimali var arkadaşlar. Hem kış özel hem de bir gelmeyen o geldi falan. Tam bir de kışa girdik. Bu arada bir sonraki ay şey artık. Ha Mart'ta şey artık. 4. yıl dönümü PUBG Mobile'in. Ha bak emoji bak nasıl güzelleşiyor bu setle bak. Bir de atarsa. Bak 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 bak. Oy çok güzel olmuş.
Bu şey değil mi? Tatlı katil.
Evet, tatlı katil, aynen öyle. Zaten dostlar yaklaşık 1,5 ay sonra PUBG Mobile'in 4. yıl dönümü olacak. Ve bana kalırsa keşke 1. senedeki Luna Park'ı getirseler ama büyük ihtimalle yeni bir Luna Park falan getirirler. Onlara da artık zaman içerisinde bakacağız. Ben böyle beta'da böyle bir kutlama yeri gibi bir şey görmüştüm de dostlar, böyle tam oturmamıştı. Ulan birkaç gün sonra biraz daha oturur falan diye böyle çekmedim ama böyle oturmamıştı, böyle siyah falan da etraf yani tam böyle şey güncelleme hani böyle gelmeden önce böyle bir bug'lı olur ya, öyleydi. Her neyse dostlar, genel anlamda bu şekildeydi. Bildiğiniz gibi pubg Mobile bizi ters köşe yaptığı için böyle ortada kaldık. Ben de size böyle bir içerik sunmak istedim bugünlük. Bugün bildiğiniz gibi bir videomuz daha var. O da İnternet Cafe Simulator'ın 3. bölümü olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bu Karl'ın şeyi susmuyor. Karl'cığım lobiden çıktım. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki buradaydınız. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.